Herkese merhabalar. Ben Hatice Nur Nalbant. Geçen hafta Spring Boot nedir bunu konuşmuştuk. Bu hafta Spring Boot'u kurabilmemiz için gerekli bazı kurulumlardan bahsedeceğim. İlk olarak I D E'mizi çalıştırabilmemiz için Java J D K ve J R E kurulumlarından başlayacağım. Java J D K, kısaca Java programlama dilini kullanan uygulamaları yazmak için gereken bir yazılım geliştirme paketidir. Java J R E ise Java programlama diliyle yazılmış uygulamaları çalıştırmak için gereken bir ortamdır diyebiliriz. Bu paketleri Oracle firması tarafından ücretsiz şekilde hem son kullanıcılara hem de yazılım geliştiricilere sağlanmaktadır. Kurulum linklerini bu videonun açıklama kısmından da bulabilirsiniz. İlk olarak J D K kurulumundan başlayalım. Verdiğim linkten bize uygun olan kurulumu seçiyoruz. Biz versiyon on bir kuracağız. Çünkü, e, latest versiyon testleri denenmiş, başarılı bir şekilde sonlandırılan sürüm anlamına gelir. Siz isterseniz latest olmayan bir sürümde kullanabilirsiniz. Kullanacağınız programlara göre kurulum hatası alma olasılığınız olur sadece. Bu durumun haricinde bir problem yoktur. J D K Download seçeneğine tıklıyoruz. Bu ekranda ise işletim sistemimize en uygun olan sürümü seçiyoruz. Benim işletim sistemim Windows on. Bu yüzden Windows x altmış dört Installer kısmını seçiyorum. Bir indirme lisansı var. İsterseniz bu lisansı bu buraya tıklayarak okuyabilirsiniz. Ben okumadan onaylayıp indirme işlemine devam ediyorum. İndirme işleminin son adımı olan kullanıcı girişi adımındayız. Maalesef ki bu adımda Oracle hesabınızın olup indirme işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Oracle hesabı yok ise altta bulunan Oracle hesabınız yok mu seçeneğini tıklayıp hemen bir üyelik gerçekleştirebilirsiniz. Bir hesabınız olduğunu varsayarak devam ediyorum ben ve ben bunu indirdim. Paketi indirdikten sonra açıp kurulum adımlarına geçebiliriz. Değişiklik yapmanıza izin vermek istiyor musunuz diyor. Evet diyelim.
Bu sihirbazın, yani görmüş olduğumuz ekranın J D K on bir kurulum sürecine bize rehberlik edeceğinden bahsediyor. Next diyerek ilerliyoruz. Bu adımda bize dört yüz yirmi megabaytlık bir alan kaplayacağını ve J D K'yı nereye kuracağını soruyor. İsterseniz Change seçeneğini tıklayarak yerini değiştirebilirsiniz. Fakat benim tavsiyem sistemin yüklü olduğu sürücüyü seçip devam etmeniz. Çünkü bu paket içerisinde Java programlama dilini kullanan tüm programları ve bileşenleri etkileyecek. Daha rahat çalışması için sistem sürücüsünün olduğu yeri seçmenizi öneririm. Varsayılan olarak zaten seçili geliyor. Bu arada bu yükleme yaptığımız yeri unutmayın. Kurulum sonunda lazım olacak bize. İsterseniz bir yeri not edin. Next diyerek ilerliyoruz. Yükleme başarıyla tamamlandı. İsterseniz sürüm notlarını okuyabilir, geliştirici rehberine göz atmak isterseniz Next Step seçeneğine tıklayıp sürüm notlarına ve benzeri dokümantasyonlara ulaşabilirsiniz. Biz bu adımda Close seçeneğini seçiyoruz. Şimdi path'e ekleme adımı var. Buraya sistem ortam değişkenlerini düzenleyin kısmını açıyoruz. Bu burada dursun. Az önce yükleme yaptığımız yeri açıyoruz. Buradan da bin klasörünü açıyoruz. Adres çubuğundaki adresi kopyalayalım. Sistem özelliklerinden gelişmiş sekmesindeki ortam değişkenleri kısmına tıklıyoruz. Buradan da path kısmına tıklıyoruz. Yeni seçeneğine tıklıyoruz. Kopyaladığımız adresi yapıştırıyoruz. Tamam diyoruz. Bir kontrol edelim. Tamam. Buna da tamam diyoruz. Buraya da tamam diyoruz. J D K kurulumunu tamamlamış olduk. Şimdi sırada J R E kurulumu var. J R E kurulumunu da yapalım.
Bu adımda da bizim işletim sistemimize uygun olan sürümü seçiyoruz. Aynı şekilde ben yine onaylıyorum. Download diyorum. Kullanıcı girişi adımı var. Aynı şekilde kullanıcı adı ve parola ile de giriş yapabilirsiniz. Ben bunları daha önceden indirdiğim için devam ediyorum. Değişiklik yapmasına izin veriyor musunuz diyor. Evet diyorum. Lisans politikasını okumak isterseniz Update License Agreement seçeneğini tıklayabilirsiniz. Ben okumadan install diyorum. Kurulumumuz başarıyla bittikten sonra Close seçeneğine tıklıyoruz ve aynı şekilde Path'e ekleme adımına geçiyoruz. Aynı şekilde yükleme yaptığımız yeri açıyoruz şimdi. J R de buraya kuruldu. Bunu da aynı şekilde açıyoruz. Bin'i de açıyoruz, bin klasörünü. Adres çubuğundaki adresi kopyalıyoruz. Buradan da sistem ortam değişkenlerini düzenleyin kısmını açıyoruz. Gelişmiş sekmesinden ortam değişkenleri kısmını açıyoruz. Buradan da path kısmını açıyoruz. Yeni diyoruz. Yapıştırıyoruz kopyaladığımız adresi. Ardından tamam diyoruz. Buraya da tamam diyoruz. Buraya da tamam diyoruz. Kurulumlarımız bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.